Herkese selam sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, yıllardır izlenen, en çok izlenme yerlerine giren videom, e, mısır patlatma videomla yeniden böyle tekrardan bir video çekelim. E, arkadaşlar şöyle bir çay bardağı mısırım var. Şimdi biz bir çay bardağı mısırla tenceremde zaten büyük bir tencere, bir tencere dolusu mısır patlatacağız, tamam mı? Şimdi şöyle bir çay bardağı kadar ya da eğer çok fazla kişiyseniz bir su bardağı kadar mısırınızı ayarlayın hemen. Hemen şimdi tenceremin dibine şöyle sıvı yağ ekliyorum. Ee, eğer ben çok fazla böyle yağlı sevmiyorum diyorsanız bir damla yağ ile bile gayet de güzel bir şekilde pişer. Altını açıyorum.
Anne,
Şimdi şöyle bir çay bardağı mısırımı ekliyorum.
anne koca gidiyorum.
Tamamdır. Tamam anneciğim, alacağım. Kızım mısır patlatılırken çok izlemeyi çok seviyor. Şöyle bir çay kaşığı da tuz ekliyorum.
Anne ben gideceğim. Anne, bana kocaman bak.
Tamamen nasıl sevdiğinize bağlı. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle karıştırıyorum. Altını bir göstereyim sizlere. Bakın açtım gayet güzelce de. Şöyle harhara getirdim. Bakın gayet çok fazla çık. En büyük gözde bu arada. Şimdi şöyle hemen kavuruyoruz. Bırakmayın arkadaşlar. Bırakırsanız yakarsınız. Şöyle kavuruyoruz. Bakın tuzu da içerisinde zaten. Yağı da içerisinde. Kişi sayınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Benim en çok izlenen videolarımdan birisidir mısır patlatma videosu. Ee, yani bir de bu arada püf noktasını soruyorsunuz. Ee, en güzellerinden birisi pamuk gibi olmasını sağlayan özelliklerden birisi mısırınızın cinsi arkadaşlar. Mısırınız ne kadar iyiyse o kadar güzel patlar ve de pamuk gibi bir mısırınız olur.
Anne.
Ama eğer ki mısırınız iyi değilse sert olur, güzel patlamaz, pamuk gibi olmaz. Ee, genelde bana soruyorsunuz nereden alıyorsunuz diye. Kesinlikle reklam değildir. Ben genelde Tarım Kredi'den alıyorum. Tarım Kredi'nin mısırını çok beğeniyorum. Tavsiye ederim. Gerçekten pamuk gibi de oluyor. Çok güzel patlıyor. Bütün tanesine kadar da patlıyor. Bakın artık rengi dönüyor, görüyorsunuz. Bakın hiç videoyu kesmiyorum. Olduğu gibi sizlerle paylaşıyorum. Çayımı da demledim. Şurada göstereyim. Çayım demlen, demlendikten sonra şöyle mısırım da patlasın. Güzel bir çay keyfi yapalım. Bakın şimdi kavuruyoruz, görüyorsunuz siz de. Karıştırmaya devam edelim. Çok iki dakikalık bir işlem. Yani çocuklar bile yapar ama çocuklar denemesin yanından anne baba yokken. Oo, kokusu çıkmaya başladı. Bakın yavaş yavaş patlıyor, görüyorsunuz sizler de. Evet. Oh oh oh. Hmm. Şimdi artık kapağını kapatacağım arkadaşlar. Hoppa. Evet. Şu an altı hala açık ama ağır ağır kısıyorum. Bakın ağır ağır kısıyorum. Çok fazla kısık olmasın. Yine şöyle göstereyim sizlere. Yine hala altı yanıyor. Şu an patlatmaya bırakıyorum.
Evet, oh. Altını hafiften kısıyorum tekrardan. Yanmasın dibe. Şu an altı kısıkta arkadaşlar. Kısıkta kendi kendine pişmesine devam ettiriyorum. Bakın çok güzel bir şekilde patladı. Beyaz kar gibi aynı, görüyorsunuz değil mi? Pamuk gibi oldu. Bu şekilde iki dakika, videonun şu an toplamı üç buçuk dakika sürdü arkadaşlar. üç buçuk dakikada mısırımız hazır. En kısa aldım şimdi mısırımı. İyice patlasın. Artık kesilene kadar. Şimdi kapattım altını arkadaşlar. Bekliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir çay bardağı mısırdan bir tencere mısır çıktı gördüğünüz üzere. Bununla iki üç kişi gayet rahat bir şekilde doyar. Siz kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bakın. Görüyor musunuz? Kocaman kocaman oldu. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay, oldukça da kolay. E, deneyenlerden yorum bekliyorum. Hadi bakalım, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.